Evet Manyak Gamer izleyicileri, ben Ahmet. Bugün Minecraft Survival 5. bölümde hep birlikteyiz. Arkadaşlar bugün yapacaklarımız arasında bir sürü şey var. Madene gideceğiz falan filan. Bayağı olaylara gireceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım ki arkadaşlar başıma gerçekten üzücü bir olay geldi. Arkadaşlar sunucumu yenilerken oyun kendini tekrardan yeniden başlatmış. Ve benim de arkadaşlar gördüğünüz gibi envanterlerimden hepsi gitti. Bunları aldım, bunları kurtarabildim yani arkadaşlar. Yani bifteklerim falan, demir kılıcım, bunlarım kaldı. Arkadaşlar dilerseniz hemen şöyle maden işine bir girişelim. Arkadaşlar maden işine girişmeden önce yapmamız gereken herhangi bir şey var. Bir tane. Hemen şuradan bir çıkalım. Evet arkadaşlar şuradan biraz dilerseniz taş kıralım ki şey sorunumuz falan kalmasın. Hemen ilerleyelim buradan. Burada kömür vardı diye hatırlıyorum. Gelsene arkadaşım. Evet arkadaşlar ilerliyoruz şu an. Evimiz arka tarafta hemen. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama evimizi ararken bayağı şey olmuştuk. Nedir o? Bayağı bir maden yeri bulmuştuk arkadaşlar. Bu maden yerlerini yeniden bulmayı umuyorum. Şöyle bir bakalım. İsterseniz hemen şöyle bir gidelim. Arkadaşlar dediğim gibi herhangi bir köye daha rastlamadık. Ama yani köyde bulacağız yani. Buna inanıyorum. Ya hiç yok mu buralarda bir maden, cave, herhangi bir şey? Hızlı da koşacak bir yer değil burası. Buralarda olduğunu umuyorum şu anda. Evet.
Evet, düşündüğüm gibi burada bir tane maden varmış arkadaşlar. Hemen dilerseniz atlayarak içini bir keşfedelim. Bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Buradan bir tane şu şekilde şey yapalım. Buradan bir çubuk. Bu çubuğun bir tanesini koyup bu şekilde bir tane meşale yapabiliriz. İlerleyelim. Şunu şu şekilde kırmak istiyorum. İnşallah devamı gelir. Çok güzel. Ben de bunu bekliyordum. Yani arkadaşlar en azından bu madende gezinebileceğimiz kadar şeye çıkmasını ümit ediyordum ki gerçekten de güzel şey çıktı. Kömür. Bu gerçekten iyi bir şey. Kömür bulmak arkadaşlar sorun değil aslında. Kömür her yerden bulabiliyoruz. Yani sizin de bildiğiniz gibi bu kadar şey yapılacak bir şey değil. Hemen şöyle bir 14 tane oldu. Şöyle, şöyle, şöyle yaparsak, şöyle yaparsak güzel 30 tane oldu. Hemen ilerleyelim. Zombi gördüm sandım bir an. Ya burası birleşik herhalde, fazla demir falan olan bir yer değil herhalde. Öyle mi? Buralardan bir yerlere gidiyormuş burası. Ben de diyordum demir yok. Demir varmış ya. Günahını aldık çocuğun. <laughs> Hani derler ya öyle. Günahını aldık çocuğun. Falan diye böyle. Bayağı da demir çıktı ama gençler. Arkadaşlar bu videoyu gerçekten uzun tutmayı istiyorum. Yani ne dersiniz bilmiyorum ama. Arkadaşlar videolar uzun olunca güzel yani. İşte öyle. Şey yapmayın yani. Anladınız. Neyse. Şimdi bakacağım kaç tane demir olmuş. Arkadaşlar gerçekten bu iki tane damardan bayağı demir çıktı. Gördüğünüz gibi 17 tanelik dehşet bir rakamla.
Yani iyi demir kastık. Şu aşağıki bölüme girmedim. Şimdi ilerleyelim. Ya burası da bir bok değilmiş arkadaşlar. İlerleyelim. İlerleyelim. Arkadaşlar evimi beğenmişsiniz. Yani %60'ınız en azından. Evi kaybedersem sıçtım. Ama maden bulmam gerekiyor. O yüzden yani 2 kere 2 4, o yüzden. Ne olacaktı başka? Maden, maden, maden. Neyse. Arkadaşlar ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Bayağı maden yok muydu? Allah Allah. Ya böyle salak salak sesler çıkıyor oyundan. Adamın asabını bozuyorlar. Döveceğim alayını zaten. Alayını döveceğim. Hiç buralarda maden dahi yok mudur? Var mıdır, yok mudur? Var mısın, yok musun, nesin? Eve gitmem lazım çünkü gece oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz geceleri zombiler daha çok spawn oluyor. Spawn olan zombi demek bizim ölmemiz demek arkadaşlar. Bizim ölmemiz demek arkadaşlar. Serinin bitmesi demek. Arkadaşlar serinin bitmesi demek. Ya bir şey bir şey demek işte ya. Neyse evi bulurum zaten şimdi ben. Yani hafızama ne kadar güvenmesem bile evim buralarda bir yerdeydi ya herhalde benim. Şurayı dimdik takip edersem bulurum yüksek ihtimal. Evet. Bulamadım ama ümitsiz değilim arkadaşlar. Hiç öyle bakmayın yani. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Ha bak buldum. Ya ben hafızama güveniyorum arkadaşlar. Yani ben yüksek lisans yapmış birisi değilim ama kapansana. Bir an benim önceki ev gibi sandım arkadaşlar. Evet, şimdiki maden.
Maden maden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uyudum uyandım. Direkt yine maden aramaya çıktım. Bura var diye hatırlıyorum ama bakacağız. Bakacağız arkadaşlar, bakacağız. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki şeker kamışlarına hiç takmıyorum bile. Gayet cool bir şekilde. Evet. Bu şekilde bir çıkalım. Büyükçe bir ormana geldik. Ya burada niye hiç mağara yok ya? Arkadaşlar. Ana mağaraya düştüm lan. Tamam. Sorun yok. Ki ben buraya girmişim daha önce ama yine girsek fena mı olur? Hay arkadaş ya. Neyse. Bize şu şekilde. Arkadaşlar buraya gelmiştik. Yalnız şeye girmemiştik. Bu diplere falan. Şu şekilde. İlerleyelim. Tamam. Sorun yok. Sorun yok. Tamamdır. Elimizde meşale. Elimizde meşale. Arkadaşlar neden bu kadar rahatım diye sorarsanız demir zırhım. Yani yaptığım yapacağım tek açıklama bu olur yani. Şimdi buradan çıkalım. Buradaki damarı kestik. Sonra buraya çıkmaya gerek var mı? Yok. Hiç gerek yok. Şimdi ilerleyelim. Arkadaşlar Minecraft'ı ya buralarda yarasa dolu ya. Sağlak yarasalar. Amık neyse şurada şey var. Yani gözden kaçırmam hiçbir şey ben. Arkadaşlar.
Başka var mı? Yok. Tamam. Sorun yok. Çok iyiyiz. İyi gidiyoruz. Arkadaşlar şurada var. Demir. Arkadaşlar demir ne kadar işe yaramayan bir maden gibi görünse de gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Ya her madenimiz işe yarıyor fakat hemen şunu bir kıralım. Şunu bir kıralım. Var mı başka? Oo, çok güzel, çok. İyi, süperiz, bombayız. Tamamdır. Evet. İlerlememiz gerekirse burayı da sömürdük. Nereden çıktım ben? Ben nereden çıktım? Şuradan çıktım ben. Ben buradan çıktım. Altıma blok koya koya arkadaşlar. Altıma blok koya koya gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece. Oy. Dünyaya geldim bir kere. Bu ne ya, çıkamıyorum. Neyse şuradan bir çıkalım ve arkadaşlar şu şekilde bir şey yapalım kendimize. Atlayabiliriz. İyiyiz biz. Çünkü proyuz değil mi arkadaşlar? Evimin hemen yanındayım zaten, burası benim. Buraya girmiş miydim ben ya? Ben buraya girmiştim. Salakça bir yer. Sonra şöyle bir girelim. Şöyle bir girelim. Ben bu tepenin arkasını keşfedeceğim. Kırsana. Şöyle. Bence güzel madenler bulurum arkadaşlar. Bu ne lan? Ben yine buraya düştüm. Evet. Salağım ya ben. O yüzden arkadaşlar. Şurada var bir tane ama buraya da girdim. Ya arkadaşlar şurada bayağı olduğunu düşünüyorum.
Evet. İlerliyoruz. Çok güzel ilerliyoruz hem de. Bir de maden bulabilsek var ya. 10 numara 5 yıldız. Değil mi? Evet, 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 evet. İlerleyelim bakalım, var mı herhangi bir maden falan filan. Ya ben hep at sesi duyuyorum ama hiç at yok. Böyle de bir şey. İlerleyelim. Şimdi bu açıklık alanı zaten maden olmaz. Yanlış mıyım? Evet, olmaz. Ama yine de gidiyoruz. Ana varmış la. Vallahi varmış. Çok sevindim. Çok sevindim. Şu an çok üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, ilerleyelim bir. Yanlış hatırlamıyorsam burada yok mu, var mı bir şeydi. Evet, şurada bir tane var. İşte ben buraları görmüştüm arkadaşlar. Yani buranın gerçekten büyük bir yer olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar YouTube'dan sansür <laughs> yemek istemiyorum. Yoksa bir lafım vardı. Şöyle bir gitsek acaba. Buralarda bir maden falan filan var mıdır acaba? Nerede? Gerçi şu ileride bir dağ var. Dağa bakmadan önce şuraya bir bakalım. Oha, dur. Abi biz risklerin adamıyız. Sen nesin yani ya? Sen kimsin ya? Bakın. Ben buraya daha önce gelmişim. Çünkü ah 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 ah. Canım çok yandı. Canım çok yanıyor.
Ya bu nedir ya? Neyse. İlla beni zor duruma sokacak. Bak. Arkadaşlar işte Ubernopluk. Bizde bu derece. Evet, bir ilerleyelim. Şurada görmüştüm zaten. Bunun için geldim. Şunları bir al. Güzel. İlerle. Biz is the risklerin adamı. Risk man. Aslında benim kovaya buradan bir lav alsak fena olmaz. Evet. Evet adamım. İşte budur. Bir kat üste çıkalım. Şekilde bir olaya girelim arkadaşlar. Ki dur ya. Kaçmaz gözümden, kaçmaz. Hayırdır siz? Siz hayırdır yani. Bu nasıl bir damardır? 10 tane. Evet, 12 oldu bu arada. 14. Sadece 15. Sadece bir damardan arkadaşlar 15 tane demir çıktı. Bu güzel bir şey. Evet, şimdi benim proluğum gözler önünde çıkacak. Bu ne ya? Shift kullanmadan bunu yapabilen tek kişi. Evet, çıkalım şöyle bir. Gece mi oldu ya? Neyse. Ama ben gece zombileri eze eze de demir kılıcımızı elimize alalım. Neredeydi? Şimdi bir ilerleyelim şöyle bir arkadaşlar. Baya şöyle bir bence şurada bir yerde evimiz. Bu taraflarda. Bunu hissedebiliyorum. Evet, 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 evet.
Arkadaşlar evimizi gayet bulunabilir bir yere yapmıştım ama yani buralardadır. Ya arkadaşım, deli misin, divane misin, nesin ya? Kendi kendine tuşu bırakıyor klavye. Deli oluyorum zaten. Evi bulamadım diye. İlerleyelim arkadaşlar. Takılmayalım bunlara. Arkadaşlar uzun bir süre olamazsam mecburen videoyu kesmek zorunda olacağım. Yani kusura bakmayın. Habire de böyle videoyu kesiyorum ama ya ben buraları hiç görmedim ama. Arkadaşlar evi bulunca tekrar beraberiz.